Evet, trafik son derece sıkışık. Dur kalk gidiyoruz. Ve navigasyonumuza bakıyoruz. Herhangi bir trafik olayı yok. Trafik gayet akışkan. Ve şu an bulunduğumuz konum olarak ana yolda değil, yan yolda olduğumuzu zannediyor arada bir GPS. Böyle enteresan, kafasına göre takılıyor. Hemen ayarlarımızı kontrol edelim. Şuradan ayarlara girelim. Donanım ayarlarına girelim. GPS modülü aktif. TMC ayarları, her şey aktif. Alıcıya bakıyoruz. Alınıyor diyor. Ama ona rağmen hiçbir trafik datası gelmiyor. Yani bu cihazın trafik durumunu gösteriyor diye iddia edenlere sorulur. Bu niye çalışmıyor? Hiçbir zaman da çalıştığını daha görmedim açıkçası. Trafik böyle gördüğünüz gibi felç. Ama haritaya bakıyoruz. Aha, nokta yerine oturdu şu an. Ama yani bugün toplam 140 kilometre yol yaptım. Daha bir kere bile trafik durumunu gösterdiğini görmedim. Modülümüz de takılı bu arada. Buradan bakıyoruz. Evet, yetkililere duyurulur.